Derler ki andolsun Medine'ye bir dönecek olursak, şehre dönecek olursak, gücü ve onuru çok olan, enaniyeti çok olan, büyüklüğü çok olan, maddi gücü, parası, imkanları çok olan, siyasi gücü çok olan, münafık ve kafir desteği çok olan kimse, onu çok olan, düşkün ve zayıf olanı elbette oradan sürüp çıkaracaktır. Müslümanları düşkün ve zayıf olarak görür münafıklar. O yüzden kabadayılık yaparlar.
Evet.
Yani hep değil mi? Evet. Kur'an'a baktığımızda hep, çünkü güç görmesinin sebebi bütün küfrü arkasına alıyor. Bakıyor milyonlarca insan var arkasında. Bakıyor Müslümanlar azınlık. Tamam diyor.
Evet hocam.
Çirkin cesareti oradan gelir. Bak düşkün ve zayıf olanı elbette oradan sürüp çıkaracaktır. Oysa diyor Cenab-ı Allah, İzzet Allah'ın, onun Resulünün ve müminlerindir. Aslımıza bakacak olursak, oysa İzzet Allah'ın, Mehdi'nin ve müminlerindir.
İnşallah.
Ancak münafıklar bilmiyorlar diyor Allah.
Evet.
Münafikun Suresi, Allah onlar için özel sure isimlendirmiş bakın. Münafikun Suresi.
Evet.
Bütün münafıklar bu Münafikun Suresinin muhatabıdır.
İnşallah hocam.
İşte. Ama münafık ilgilenir mi Münafık Suresiyle?
İlgilenmez hocam.
İnanmıyor ki ilgilensin.
İlgilenmez, evet.